Yol boyunca tapınaklar, işte okul falan var. Sokak lezzetleri var. Benim biraz midem kötü oldu.
Sokakta oturan dayılar.
Çünkü şöyle şeyler var. Kokudan. Ama Bangkok buranın başkenti. Başkenti olunca da durum bir tık böyle yani. Nereye benzeteyim size? Bilemedim. Eminönü'ne benziyor Türkiye'de. Gerçekten Eminönü'ne benziyor Türkiye'de. Kapalı çarşı değil mi?
Yani gözünü kapatırsan benziyor. <laughs>
<laughs> Eşimin yorumu bu şekilde. Biz sabah buraya geldik kilise.
Baksana bayağı büyük. Geldik mi buraya?
Evet. Ön tarafına. Burası da arka tarafı. Videoya koyacağım zaten. Böyle. Ben böyle giyindim. Sebebi de şuymuş. Burada tapınaklara giderken böyle yanınıza uzun kollu bir şey almanız gerekiyor. Aynı bizim cami kültürü gibi. Şimdi bakın size göstereceğim burada böyle her yerde tapınaklar var ve onlar için çok kutsal. Sokaklar bu şekilde. Polisler de var. Burası gece hayatı sokağıymış. Burada boks kıyafetleriyle şöyle kıyafetler çok meşhur. Ben Türkiye'den almışım ama belki buradan alırım.
Yok.
Sigara içmek yasak. Şuralar böyle. Ama sokaklar esrar kokuyor. Çünkü burada böyle her şey serbest gibi. Sokağa gece de geleceğiz. Bu koku özgür. Sigara yasak ama
Onun dışında her koku var.
her şey serbest. Burada bir boks tur gidiyor. Yani benim midem biraz kötü oldu. Şunlar burada da çok meşhur. Bakın böyle şeyler var. Yani biz biraz spontane de geldik. O yüzden de böyle. Bugün tur bakacağız şöyle bir tane. Tayland'da pazarlık yapmak gerektiği söylendi. Biz de o gerekliliğe uyacak mıyız? Pazarlık yapacak mısın?
Yapacağım tabii ki.
Türkiye'de bile pazarlık yapan eşim burada kesin yapar. Her yerde bunaltıcı bir hava var ama aynı zamanda yağmur da bekleniyor. Ama burada çok ilginç bir şekilde herkes pantolon giyip altına terlik giyiyor ve uzun kollu giyiyor. Hava şu an 31-32 derece gösteriyor ama ciddi bir nem var. Nem oranı çok yüksek. 3 renk plaka var. Şimdilik anladığım kadarını söylüyorum ama netleşirse videonun ilerisinde anlatacağım. Benim çok dikkatimi çekti ilk geldiğimde. Sarı renk plakalar, beyaz renk plakalar, kırmızı renk. Anladığım kadarıyla Beyaz renk normal şey plakalar. Halkın kullandığı araçlar. Sarı renkler taksiler ve otobüslere kullanılıyor. Tahminimce de kırmızı da kraliyete ve özel kişilere galiba. Kırmızıyı sormadım. Tamamen uydurdum. Çünkü birkaç aracın plakasını kırmızı gördüm ve hepsi zengin arabası gibiydi. Buradan uyduruyorum. Ama kırmızı plakalarla ilgili net bir şey öğrenince tekrar söyleyeceğim. Sokaklar temiz, caddelerde bir tık geniş. Ama çok bunaltıcı bir havası var. Yani Bangkok
Adalet şeyi var.
biraz daha şey, büyük şehir havasında. Bir çılgınlık yapıp taksiye bindik.
Of, serinledik be.
Çünkü kocamı şortla almayacaklarmış.
Kim bana şort giy dedi?
Ben dedim ama bence çok mantıksız bir şey. Hava 31 derece, insanların götünden ter akıyor. Neyse böyle ilginç bir taksiye bindik ama adamın İngilizcesi hiç fena değildi, beğendim. Anladım da basit konuşuyor. Polisle ilgili bir şey söyledi sana. Ben onu anlamadım.
Dedi pantolon satılıyor mu dışarıda dedi. Hayır dedi, onlar izin vermiyor, satamazlar dedi.
Ha.
Her yerde polis var burada dedi.
Çok sert buradaki polisler. Hiç güler yüzlü değil. Zaten polis sert de. Buradakiler de ayrı bir sert. Hiç güler yüzlü değiller. Şimdi bir tane şalvar alacağız. Öyle Buda'ya falan girerken poposuna taksın. Sonra şortla gezsin. Yazık günah değil mi adamcağıza? Şöyle bir şeydeyiz. Anlar mısınız bilmiyorum ama bisiklete bindik. Şöyle ilginç yerlerdeyiz ve güzel esiyor. Neymiş burası?
Bu devlet tiyatrosu.
Devletin tiyatrosu falan da var ilginç bir şekilde. Böyle sürekli bir inşaat var burada. Şundayız. Aşkım.
Vallahi nereye gittiğimizi bilmiyorum ha.
Ha?
Nereye gittiğimizi de bilmiyorum.
Kandırılmış olabiliriz arkadaşlar. Arabalarına böyle süsler takıyorlar sürekli. Şunlardan. Bakın şuna bindik işte, şundan bindik. Tam bir turistiz. Şimdi bota bineceğiz. Şunlara bineceğiz ve bunlarla 2 saatlik bir tura çıkacağız. İşte turda 3 durakta duracağız. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Çok da yürüyecek de halimiz yok, jet lag'ız. Buraya geldiğinizde uyumamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Türkiye'den 5 saat önde ve biz buraya indiğimizde sabah 6'ydı. Türkiye saatiyle gece 3 gibi falan da orada, 2-3'tü. Yani yeni işte 2'ydi. O yüzden biz bu geceyi bitirip uyumayı planlıyoruz. Ve 24 saate yakındır uykusuzuz. Böyle de bir durumumuz var. Bakalım nasıl halledeceğiz. Eğer şimdi uyursak jet lag'ımız geçmez. Çok ilginç bir şey var. Çok gizlice iyilik yapıp bu botlara bindik.
Ayrılın diyor.
Bu şekildeyiz. Önce bir tane dayı var. Ölürsek arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kocacığım, evliliğimin birinci ayında ölürsen ne diyorsun?
Sıkı tutun. Su ağzına girdi.
Lavabonun pis gideri de nereye akıyor?
Oraya bak dedi.
Evlerin altına bakın.
Evler vallahi sağlam durmuyor. Tahta evler.
Çoğuna da birileri oturmuyor.
Evet, eşimle ilk balayımız ve son balayımız.
<laughs> Yani balayı bir kere alıyor.
<laughs> Balayı bir kere olur çünkü. Böyle
İğrenç bir yerde.
boklu dereli geziyoruz gemiyle. İnsanlar buradan balık çıkarıp yiyor ama biz aç kalacağız herhalde bugün.
Çünkü karım her an kusabilir.
Ama eşim çok güzel gördüğünüz gibi. Dünya güzeli. Şu gemilere bindik.
Bunlardan yapalım mı?
Şöyle görüyorsunuz ya. El sallasana aşkım insanlara.
Onlar bana sallamadı. Böyle bir yere girmek için yarı çıplak ayak giriyorsunuz. Ayakkabılarınızı çıkartmanız gerek.
Bir bak.
Burada insanlar çıplak ayaklı geziyorlar ve ayaklarım yapışıyor. Allah'ım inşallah mikrop kapmam. Amin.
Bak kendi şeyini yapıyorsun.
Büyük Buda'ya geldik ama burada şey var. Böyle şuna giriyoruz. Ama burada ibadethane yerlerinden ne deniyor bunu buralara? Tapınaklarda aynı Türkiye'deki ezan gibi sürekli dışarıya ses veren, sürekli dışarıya yayın yapan bir şeyleri var, sistemleri var. Bilmem, tanrılar bana hiç çekici gelmedi. Farklı da bir yer. Çok Japon var. Yani Türk işi, Japon işi.
Bunlar gözünü kırarım buradan.
Evet. Bu da eşim yeşil, her şeyi yeşil gördüğünüz gibi.
Şimdi Büyük Buda'ya gidiyoruz. The Big Buddha. Bize dediler ki kıyıya yakın, yarım saattir yürüyoruz.
Aşkım bunu böyle bir yeri yok mu?
Bulacağız bulacağız. Birbirimizden ayrılmayız.
Bak vay be.
Bunlar da rahipler, duacılar. Onların omzu açıkken ve şortluyken oluyor ama bizde olmuyor. Böyle böyle tapınakları var.
Big Buddha oraya diyor ama.
Şimdi böyle bir yerden geçiyoruz.
Aşkım tamiratta herhalde ya.
Böyle bir yer.
Kocaman.
Büyük Buda'mız buradan da görünüyor. Yani çok güler yüzlüler. Ama şehir biraz kokuyor.
Yardımcısı.
Herhalde tadilatta şu anda. Şurası ama şu an tadilatta galiba.